Bugün size Avrupa'nın hafızasında korkuyla yer eden bir liderin hikayesini anlatacağım. O, ordusuyla Roma'yı titretti. Onu gören düşmanlar savaşmadan teslim oldu. Ve ardında tek bir ünvan bıraktı, Tanrı'nın kamçısı. Adı Atilla. Hun İmparatorluğu'nun efsanevi hükümdarı. Ama kimilerine göre bir barbar, kimilerine göre ise dahi bir lider. O, yalnızca savaş meydanlarında değil, diplomasi masalarında da Avrupa'nın kaderini değiştirdi. Atilla yalnızca bir fatih değildi, bir dönemin ruhuydu. Atilla, M S dört yüzlü yıllarda bugünkü Macaristan topraklarında doğdu. Babası Munzuk, Hun soylularından biriydi. Henüz küçük yaşta ok atmayı, ata binmeyi ve savaş sanatıyla yoğrulmayı öğrendi. Çocukluğu Roma İmparatorluğu'nun çöküş süreciyle aynı zamana denk geldi. Roma artık eski ihtişamında değildi. İmparatorluk ikiye bölünmüş, Batı ve Doğu Roma kendi iç kavgalarıyla meşguldü. İşte bu dağınık ortamda kuzeyde yükselen bir güç vardı: Hunlar. Atilla, amcası Rua'nın ölümünün ardından kardeşi Bleda ile birlikte tahta çıktı. Hunlar, savaşçı doğalarıyla bilinirlerdi. Ama Atilla bu mirasa başka bir şey kattı: denge. Savaşta acımasız, siyasette hesaplıydı. İlk yıllarında Doğu Roma'ya baskınlar düzenledi. İstanbul'u tehdit edecek kadar yaklaşmıştı. Ama şehri almadan ağır vergilerle geri döndü. Doğu Roma İmparatoru ikinci Theodosius bu barışı yıllarca satın almak zorunda kaldı. Her yıl altınlarla dolu arabalar Trakya'dan geçip Atilla'nın otağına ulaşıyordu. Ama bu sadece geçici bir sükunetti. Çünkü Atilla yalnızca altın değil, etki istiyordu. Tarihçiler Atilla'nın kardeşi Bleda'yı öldürerek tek başına yönetimi ele geçirdiğini yazar ve o andan itibaren Atilla sadece Hunların değil, tüm Avrupa'nın kaderini elinde tutan bir lidere dönüştü. Doğu Roma korkuyordu, Batı Roma ise sıranın kendisine geleceğini biliyordu. Atilla yalnızca güçlü ordusuyla değil, casus ağı ve istihbarat sistemiyle de dikkat çekerdi. Savaşmadan önce düşman kentlerini çözümletir, zayıf noktaları öğrenir, siyasi zaafları kullanırdı. Hun ordusu atlı birliklerden oluşuyordu. Hızlı, çevik ve ölümcüldüler. Savaş meydanına yıldırım gibi iner, düşmanı hazırlıksız yakalarlardı. Atilla'nın en büyük seferlerinden biri M S dört yüz elli bir yılında Galya'ya düzenlediği seferdi. Bugünkü Fransa topraklarına giren Hun ordusu yakıp yıkarak ilerledi ve tarih sahnesinde bir dönüm noktası yaşandı. Katalon Savaşı.
Bir yanda Attila'nın komutasındaki Birleşik Hun, Alan ve Ostrogot kuvvetleri, diğer yanda Roma Generali Flavius Aetius'un komutasındaki Batı Roma, Vizigotlar ve Burgondlar. Çarpışma kanlıydı. On binlerce asker öldü. Savaşın sonunda net bir galip çıkmasa da Atilla geri çekildi. Ama bu onun durduğu anlamına gelmiyordu. Sıradaki hedef Roma. M S dört yüz elli iki yılında Atilla İtalya'ya yürüdü. Kuzey şehirleri alevindeydi. Verona, Padova, Aquileia gibi önemli merkezler yerle bir edildi. Roma halkı panik içindeydi. İmparatorluk direnecek ne askeri güce ne de siyasi plana sahipti. Bu esnada tarihin dönüm noktalarından biri yaşandı. Papa birinci Leo, Atilla ile bizzat görüşmek için yola çıktı. Görüşme esnasında neler yaşandığını kimse tam olarak bilmiyor. Bazı kaynaklar Papa'nın Tanrı'nın adını anarak Atilla'yı geri dönmeye ikna ettiğini yazar. Bazıları ise veba salgını veya ikmal sıkıntılarının bu kararda etkili olduğunu belirtir. Sebep ne olursa olsun Roma bu sefer kurtuldu. Ama Atilla artık bir insan değil, bir efsaneydi. M S dört yüz elli üç yılına geldiğimizde Atilla bir düğün gecesi gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Yeni evlendiği eşiyle geçirdiği gece sabaha ulaşamadı. Burnunun kanadığı ve kendi kanında boğularak öldüğü söylendi. Bazı tarihçilerse onun zehirlendiğini düşünür. Gerçek ne olursa olsun Atilla'nın ölümü Avrupa için büyük bir dönüm noktasıydı. Cenazesi büyük bir gizlilikle defnedildi. Rivayetlere göre altın, gümüş ve demirden yapılan üç tabut içinde gömüldü ve mezarının yeri sır olarak saklandı. Hatta mezarını yapan işçilerin öldürüldüğü bile anlatılır. Atilla'nın ölümünden sonra Hun İmparatorluğu hızla çöktü. Otorite boşluğu kabileler arasındaki rekabeti körükledi. Kısa sürede dağıldılar. Ama Atilla'nın adı korkuyla ve hayranlıkla anılmaya devam etti. Peki, Atilla kimdi gerçekten? Bir barbar mıydı yoksa çağının çok ötesinde bir yönetici mi? Batılı tarihçiler onu genellikle bir yıkım figürü olarak tanımlar. Ama Doğu'da, özellikle Türk kültüründe Atilla bir kahraman, bir önder olarak görülür. Onun soyundan gelen pek çok Türk boyu Atilla'yı bir ata gibi görmüş, adını yaşatmıştır. Savaşları kadar kurduğu düzenle de hatırlanır. Vergi sistemi, ceza anlayışı, askeri disiplin. Atilla sadece yıkan değil, yerine sistem kuran bir figürdü. Bugün dahi birçok Avrupa ülkesinde çocuklara uslu durmazsan Atilla gelir denir. Onun adı bir tehdide dönüştü. Ama aynı zamanda bir uyarıydı. Çünkü her çağ kendi kamçısını yaratır. Atilla'nın kamçısı yalnızca düşmanlarını değil, tarihin yönünü de değiştirdi. O, zayıf yapıları yıkan, güçlüleri sınayan bir liderdi. Ve o yüzden Atilla sadece bir isim değil, bir çağrıdır.
Bu tür çarpıcı, dramatik ve çelişkili tarih hikayeleri ilgini çekiyorsa bu kanal senin için. Abone ol, bildirimleri aç ve unutma, neyi bir hayat, bir hikaye için çok yakında tekrar görüşmek üzere.